Şu an tüm dikkatimiz kıymetli Şerafettin Bahadır'ın sağlık durumu üzerine. O günden bugüne yoğun bakımda entübe vaziyette Kayseri Şehir Hastanesi'nde tedavisi sürüyor. Her gün görüşüyoruz doktorlarımızla. Dün ben buraya gelmeden önce tekrar ziyaret ettim eşiyle birlikte. Yenge de görmemişti. Yoğun bakımda bir de o ziyaret etti, gördü. Tüm dualarımız onunla, bir an önce sağlığına kavuşup aramıza dönmesi, çalışmalarımıza katılması. Siyasette bunların olmaması lazım. Seçimler gelir geçer, kazananlar olur, kaybedenler olur ama insanlar bir arada yaşayacaklar, bir arada hayatlarını sürdürecekler. Ben bir an önce Şerafettin Bahadır'a sağlığına kavuşup aramıza dönmesi dileklerinde bulunuyorum. Sağlık, sıhhat diliyorum kendisine. Genel siyasete baktığınız zaman bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları vardı. Kendi grup toplantılarını yaptılar. Biz ısrarla normalleşme diyoruz. Toplum diyalog içerisinde yürüsün diyoruz. Tüm partiler birbirleriyle görüşebilsinler diyoruz. Ama bugün o da çok sert bir açıklama yaptı. Allah mesut bahtiyar etsin onları. Cumhur İttifakı yürüsün nasıl yürüyecekse kendi yolunda. Herkes kendi yolunda ilerlesin. Bizler ama toplumun nezdinde çok iyi çalışmalar yaptığımızı görüyoruz. Nasıl ki yerel seçimlerde Türkiye'nin birinci partisi olduysak, bundan sonra yapılacak ki çok uzun da gitmez erken seçimlerde biz yine Türkiye'nin birinci partisi olarak çıkacağız. Bizler de mecliste çok yoğun bir çalışma temposu içerisindeyiz. Bu hafta SPK kanununda bir değişiklik var. Kripto kanunu değişiyor biliyorsunuz. Oralarda çok açık noktalar var. Onları kontrol altına almak için bir takım yasalar çıkarıyoruz. Yine önümüzdeki haftalarda gelmesi planlanan vergi paketi var, yargı paketi var. Onlarla ilgili çalışmalarımız yürüyor. Milli Savunma Komisyonu'nun çalışmaları yürüyor. Tüm Türkiye devletlerin bir arada kapsama alınacağı bir Türkiye Devletler Milli Savunma Çatısı organize edilmeye çalışılıyor. Türkiye'nin liderliğinde çok önemli proje bu. Tüm Orta Doğu'yu ilgilendiriyor. Dolayısıyla bu çalışmalarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Tabii bayram tatili arası oldu ama şimdi dünden itibaren yoğun bir şekilde çalışıyoruz.